Biz Ayamot Elektrik Motor olarak bu fuara katıldık. Üç ana konumuz var rüzgar sektöründe. Birincisi jeneratör üretimi, ikincisi piç ve yaw motor üretimi, üçüncüsü de Ayamot, özür dilerim, rüzgar jeneratörlerinin servis hizmeti. Üç ana konuda burada tanıtım yapıyoruz.
Biz elli yılı aşkın tecrübeye sahip, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuş bir aile firmasıyız. Epoksi ve poliüretan esaslı ürünler üretiyoruz. Kompozit, başta rüzgar, kompozit sektörü, savunma sanayi, inşaat ve deniz sektörlerine yönelik ürünlerimiz var.
Zorlu Holding bünyesinde Zes Teknik firmasıyız. Rüzgar türbinleri ana ekipmanları yenileme hizmetleri vermekteyiz.
Ateş Çelik iki bin yedi yılında kurulmuş bir şirket. iki bin on üç yılından beri rüzgar sanayisinde rüzgar türbinlerinin, e, kulelerini üretmektedir. iki bin on sekiz yılında da yaptığımız bir yatırımla, e, ürün gamımıza kuleye ilave olarak, e, rüzgar türbinlerinin doğrudan tahrikli, direct drive diye tabir ettiğimiz jeneratörlerini eklemiştir. iki bin on sekiz yılından itibaren de jeneratör üretimi başladı. Dolayısıyla rüzgar türbinleri için kule ve jeneratör üretmekteyiz.
Firmamız Kaleliler Civata Sanayi ve Ticaret A Ş. Ankara'da kurulu bir firmayız. Biz çelik bağlantı elemanları üretiyoruz. Hizmet verdiğimiz sektörlerden bir tanesi de rüzgar endüstrisi olduğu için ve rüzgar firmalarının onaylı tedarikçisi olduğumuz için, onlara hizmet verdiğimiz için buradayız.
Metix markasıyla yaklaşık yirmi yıldır öncelikle teknik tekstil, daha sonra kompozitin girdiği birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Rüzgar sektöründe de tabii ki türbin kanatları ve daha sonra nasel komponentleri olmak üzere bir dolu müşterimize hem ham madde hem de bitmiş ürün, e, tedarik etmekteyiz. Bir aile firmasıyız. Burada olmaktan da mutluyuz TÜREB ailesiyle beraber.
Şirketimizin ana faaliyet alanları özellikle sistem entegrasyonu, enerji depolama teknolojileri, yenilenebilir enerji yatırımları ve teknoloji yatırımlarından oluşuyor. Sistem entegrasyonu alanında yenilenebilir enerji santrallerinde başta güneş enerji santralleri olmak üzere anahtar teslimi inşasını gerçekleştiriyoruz. Bu alanda yurt içinde ve yurt dışında devam etmekte olan birçok projemiz var. Enerji depolama teknolojileri konusunda da lityum demir fosfat bazlı bir e, fabrika yatırımımız mevcut. Burada da şebeke ölçekli ürün ve çözümlerle enerji yatırımcıları için çalışmaya devam edeceğiz. Bir yandan da şirketimizin enerji santralleri konusunda yatırımları var. E, bu alanda da ilk yatırımımızı Romanya'da bir on sekiz megawattlık güneş enerji santrali ile gerçekleştirdik.
Ardından İtalya'da bir yedi megawatt enerjileniyor. E, iki bin otuzda bin megawattlık rüzgar ve güneş toplamında bir varlığa sahip olma stratejimiz mevcut. Bunun yanı sıra teknolojik şirketlere yatırım yapma, Ar-Ge şirketlerine yatırım yapma konusunda bir stratejimiz var. Özellikle yapay zeka destekli algoritmalar üzerinde çalışan, Endüstri dört sıfır, dijitalizasyon, mikrohidroelektrik türbinler gibi konularda çalışan iştirak şirketlerimiz var. Bu anlamda enerji ekosistemini farklı şirketler ve teknolojilerle desteklemeye devam ediyoruz.